Ramazan sayılı günler olarak sizden kim hasta veya seferde olursa tutmadığı günler sayısınca diğer günlerde gücü yetmeyenler de bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla beraber kim gönüllü olarak iyilik yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Oruç tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Yani sayılı günler dedi Ramazan ayı. Bu Ramazan ayının içerisinde oruç geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi bize de farz kılındı. Bu günlerde, bu sayılı günlerin içerisinde Allah zalim değil. Kim hasta olursa, rahatsız, hasta, işte şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası, oruç tutmaya elverişli değil. İşte bu konuda mümin bir doktor ona diyor ki sen orucu tutma. Eyvallah. Bu onun için bir ruhsat. Ama bazı hastalar var, gerçekten tutarsa hastalığını arttırıyor. O kimse doktora tabi olacak, tutmayacak. Bir de ne? Seferde olanlar. Yolculuğa çıktı o kimse. Yolculuğa çıkınca da o kimsenin, seferde olan bir kimsenin de oruç tutmama, hatta orucu bozma. Aniden sefere çıktı, ani bir işi çıktı, sefere çıktı, niyetlendi. 80 kilometre ilerisi biliyorsunuz seferi oluyor. Yani ne oruçluydu, ani bir işi çıktı, sefere çıkması lazım. Buna vücudu kaldırması mümkün değil. Çünkü seferde zahmet vardır. O yüzden orucu bozmaya o kimsenin hakkı var mı? Var. Bakın bozmaya. Orucu bozarsa bir güne bir gün tutacak yine. Ona bir güne 61 tutmayacak. Kefaret yok. Hasta. Ben inşallah işte herkes kendinden bilir ya, şeker hastasıyım, dayanamayacak duruma geldim. Orucu bozmak zorunda kaldım. Bozdum hastalığımdan dolayı. Bir güne bir gün.